Yılbaşı şaklabaları, tokalarımız, ışıklı ışıklı şaklabalarımız burada.
Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedik yavru kızı dayı.
Aa, benim de
Sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Şöyle kumralım benim olduğun her şeydi. Her şeyimi alıp gitti.
Mutlu
Yıllar. Her şey yalnızlıktan bak Acem şarı bahçe duvarından açtım. Yanıyorum, yanıyorum hele. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında mısın? Gözlerin ne renkti? Söyle hep beraber. Saramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım. Dön istersen dön. Bir derdim var artık. Aklım başımda değil. Başıma çömel, üstüm başım yara bere, gülüşüm özel. Biz
Mutluyuz, umutluyuz. Umarım ülkemiz için, kişisel başarılarımız için, ülkemiz adına ve dünya adına barışçıl bir dönem olur. 2025'te de umarım daha iyi haberlerle hep beraber daha iyi haberlere doğru devam ederiz. Bir şey diyemeyeceğim 2025 için.
Vallahi sağlık, sıhhat, mutluluk. Ailemizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda güzel bir sene olur inşallah hepimize yani bütün Müslüman alemi için, hepimiz için güzel bir yıl olmasını dilerim. Her şey güzel olsun, savaşlar bitsin, güzellikler gelsin sağlıklı, sıhhatli. Böyle <laughs> mutluluklar dilerim herkese.
Ya umudum şu yönde, hepimiz için hem daha sağlıklı, böyle daha az, daha güzel, daha böyle efektif, herkesin kendini güzel bir şekilde hazırlayabileceği bir yıl olur umarım hayata dair. Ve onun haricinde de şunu söylemek istiyorum. Bu sene gerçekten çok kötü bir yıldı. Çok fazla facia geçirdik. Savaşlar olsun, hastalıklar olsun. Umarım 2025'te bunların hepsinden arınmış bir vaziyette gireriz. Temennim budur 2025'e karşı. 2025 yılında umuyorum ki ya ben müzisyen olduğum için müziğe dair hedeflerim tabii ki ön planda. Umarım benim için güzel olur. Hem zaten yeni şarkılarımı da hazırladığım, ettiğim bir seneden çıkıyorum ve onların hepsini yayınlamayı düşündüğüm bir senenin içine giriyorum 2025'e. Umuyorum ki dediğim gibi benim için de güzel, aynı zamanda tüm ülkemiz vatandaşları için de güzel bir yıl geçirmiş oluruz 2025'te.